Bir jet motorunun önüne otursan ne olurdu? Ya da bir kuş o motora çarpsaydı? Uçaklar gökyüzünde saatte yaklaşık dokuz yüz kilometre hızla gider. Motorları dakikada iki bin beş yüz devirle döner. Bu da her saniye binlerce litre havayı içine çektiği anlamına gelir. Şimdi düşün, o hızla dönen dev bir motora bir kuş giriyor. O anda motor binlerce Newton'luk bir çarpma kuvvetine maruz kalıyor. Bu olaya bird strike deniyor, yani kuş çarpması. Jet motorunun önündeki fan kanatları titanyum alaşımdan yapılır. Çünkü titanyum hem hafiftir hem de çarpma anında şekil değiştirip enerjiyi emebilir. Yine de büyük bir kuş çarptığında kanatlar bükülür, hava akışı bozulur ve motor bazen tamamen durur. Her yıl dünya genelinde on binden fazla bird strike olayı kaydediliyor. Çoğu kalkış veya iniş sırasında oluyor çünkü kuşlar da o yüksekliklerde uçar. Peki neden jet motorlarının önünde koruma yok? Cevap basit. Çünkü işe yaramazdı. Jet motoru saniyede binlerce litre hava emer. Önüne bir ızgara ya da ağ koyarsan hava akışı kesilir, motorun itme gücü düşer, hatta iç basınç artıp motoru parçalayabilir. Ayrıca o koruma çarpmada kırılıp motora girebilir. Yani kuştan daha tehlikeli hale gelir. Bu yüzden mühendisler kuşu engellemek yerine motoru kuşa dayanıklı üretir. Her yeni model laboratuvar testlerinde bir nokta sekiz kiloluk kuşları yüksek hızda içine alarak sınanır. Motor çarpışmadan sonra hala çalışabiliyorsa testi geçer. Yani gökyüzündeki her uçuş sadece aerodinamiğin değil, malzeme biliminin ve insan zekasının da bir sınavıdır.